Şimdi iki oyuncusu hayatta kalan Loud'un.
Hadi oğlum Liquid.
Link dördüncü skorda bulmaya çok yakın. Link bir ace gelir mi burada?
Link 4 vurmuş ama ace geliyor.
Daha birinci round'dan Link. Eller titredi biraz Link'te.
Sert başlamış Liquid.
Beşinci skoru bulamıyor. Pancada ilerleyecek şimdi. Screamer de bir tane tek
Zınk.
Ne güzel.
var Pancada'dan sol tarafında yine az canlı bir
Zınk.
Eyvah eyvah.
oyuncu var. 3 tane skor buldu. Ace Clutch'a doğru gitme ihtimali var
10 seconds left.
Hayır, hayır, hayır.
Pancada'nın ama o fake verilmemesi lazım.
Ah!
Sanki headshot attı.
Aa, aa. Vurdu.
Dördüncü skor geliyor.
1
Üzerine gelen
İnanılmaz kuruya bir can.
HP.
şok okları var. Atlayacak burada.
Onun sikeyim.
soulcas.
LOL.
Nasıl bir...
A'ya girecek gibi.
<clears throat> Dayı.
Loud.
Burada özellikle Killjoy Jamppi'yi fark etmek üzere sanki.
Aha.
Bir tek söz konusu değil. İsabet bulamadı Jamppi. Ama Killjoy'u Link'te gördü. Bir lurk oyunundan işkillenebilir. O yüzden oyunu A'da bekleyebilirler. Keşfuk'u da zannediyorum drone'da sadece Killjoy'u gördü. Beraberinde A hücum hızlandırılıyor. Savunma kalabalıklaşacak. Bir Jet.
Aha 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 aha.
O Jamppi! Açığa çıktı.
What?
Sıç tarafından kolayca yakalandı. Link'e bakacak pozisyon. İşi zor, elinde Spectre var. Sesini çıkardı, bir başka kill. Headshot bulsa bile Link'e kill'e sahip olamadı.
Temiz oynanıyor şu an.
Atılan nanosür. Burada Nivera'yı
Spike planted.
biraz geriye itecek. Yine gelen wallbang'ler var. Açıkçası çok iyi bir pozisyon yok. Hem Nivera hem de soulcas adına burada kill almaya çalışacaklar.
Baba neye dileniyorsunuz? Gidin ölün işte ya.
3 oyuncu üstündeki hasarları görebiliyoruz. Yani kill alabilmeleri mümkün ama bu şartlar altında tabii işleri çok zor. Sıfır noktası da atıldı.
Ve atıldı ama yani bu retake yapmak zor. Yapmayacaklar da burada. Silahları da korumak mantıksız. Burada sadece hasar vermeye çalışacaklar son çıkmadan gitmeden. Ama hasar da gelmeyecek. Rakibe de kredi vermek istemiyorlar. Spike'a düşecek bu iki oyuncu ve de elinde bir Judge var.
Bot da vermek istemediler. Çirkin Scream.
Bu Judge'la birlikte burada fark yaratma ihtimali bir hayli yüksek. Şimdi flash kullanıyor. Flash peek'e karşı bir deneme.
Oh!
ScreaM kör oldu. Güzel bir flash denemesi burada. Flash oyunu saadhak'tan geldi ve site içinde iki kişilik savunmaya devam edecekler.
Jamppi de kör. Jamppi'ye bir kill yazdım ya.
Jamppi sağ tarafını kontrol etmiyor. Sol tarafı tamamen kontrol ediyor. Burada Jamppi düşürecek.
Aa, gelmiş bile eleman.
Less Less'ten ikinci skor. Çok dikkatsiz burada.
Placing swarm.
Team Liquid savunması direkt olarak nanosürler kullanıldı. Nanosürlerin içerisinden çıkmakta problem. Bir nanosür daha kullanılacak aynı yere.
Spike planted.
Atamıyor.
Ve
Smoke var çünkü.
Placing alarm.
Loud çok iyi yerleşti site'a.
Omen TP'sinin nereye gittiğini bilmiyorlar.
Heh.
Placing swarm grenade.
Bu yüzden ekstra olarak her yere dikkat göstermek zorundalar artık. Ve şimdi soulcas bu keşif okuyla bakalım info alabilecek mi? Omen ultisi Şu anda şarap tarafına doğru atılıyor. Soulcas yavaş yavaş oynamaya başlayacak. Bu taret ibresini kırması lazım. Nivera zorlandı.
Oo.
Soulcas'tan harika bir kill. Heaven altındaki oyuncuyu fark etti. Soulcas arkadaşı yakalanınca iki oyuncu üstüne gelecekler. Sacy sonraki kill'i düşüncesi varsa Jamppi tekrar geri itmek durumundalar.
Sacy.
Drone atıldı. Bu arada geçen oyuncunun farkında Jamppi. Kill'i çıkartamadı, işaretlendi ve kapıyı kapatmaya çalışacaktır. Atılan flash var. Jamppi kör. Link takası aldı ama saadhak kaldırılabilir. O yüzden aksiyonun devamında başarılı olmak zorundalar. Giriyor içeri aspas, gemileri yaktı ve ulti birlikte Sacy kill'i çıkarmayı başarıyor yine.
Eyvah eyvah, soulcas'ın hataya bak.
Site'da artık her şey ScreaM'e bakacak.
ScreaM. Yoksa.
Kullandığı bir flash var. Yardım geldi Nivera'dan.
Yoksa.
ScreaM'le birlikte birer kill dışında.
Çok büyük problem yok bence. Jamppi şimdi ortadan açılmaya çalışacak.
Pompeo 11. ayın kutlu olsun, çok teşekkürler.
Orada yalnız Taret'e yakalandı. Taret önemli bir info veriyor burada. Fakat kontrol etmiyorlar Jamppi.
Duyuyor Jamppi her şeyi.
Hepsini duydu.
Ay Jamppi.
Her şeyi duyuyor. A'daki oyuncular da dönmeye başlıyor şu anda. Jamppi o da artık koşabilir. Ve Jamppi burada Taret onu belli bir müddet fark
Ay ay ay.
Bir yakalarsa var ya buradan.
etmeyecek. Birilerini görürse
Not too late.
Yakalayamadı.
çok rahat kill imkanı bulabilir. Smoke da var ama arkaya bakacaklar.
Aa, yakalayabilir, yakalayabilir.
Şimdi Jamppi ilk oyuncu düşürdü. Solda bir başka oyuncu daha var. Jamppi bütün yapması gereken olay zaten buydu.
Sakin ol Jamppi.
Bunu yaptıktan sonra geri çekilecek. Ve şimdi arkadaşlarına bırakacak işi sıkıştırdılar. Patlayıcı var. Jett girdi ama arkadaşları yok içeride. Aspas yalnız. Soulcas'i de kontrol etmedi bir yandan. Aspas bir kill alıyor. Artık silahıyla birlikte oynamak durumunda. Aspas elinde bir frenzy var. Paranoyadan etkilendi. İçeri girmeye çalışacaklar. Burada Şerif'le birlikte soulcas iyi bir hasar bıraktı ama yalnızca bir kill var. Hala round ortada diyebiliriz.
Winnable hala, winnable hala.
Nivera site'da. Site'a doğru Aspas baskı kurdu. Nivera onu yakalamaya çalışacak. Bunu başarırken takas geldi.
Sacy.
Link'in de varlığından haberdarlar. Bir mermi canı var arkadaki oyuncunun.
Abi Sacy.
Yine işler Jamppi'ye bakıyor.
Aha.
Birebir de Pancada'nın sadece bir bıçak
Jamppi aldı eli. Aldı eli.
Low infosu geldi, right click oynayacak.
darbesiyle düşeceğini söyleyelim.
Ne diyorsun Ferit?
Bir plant denemesi ve Jamppi geldi.
İndirdi.
Önemli bir silahlı round. Liquid bir seri yakalamak için bu roundda kazanmak durumunda bir tecrit kullanılacak ve burada tecride doğru bir Sova ultisi gidiyor. Sova ultisi bakalım kimseyi tekleyebilecek mi sonrasında? Hayır, hasar yok. Ve ilk fight'ta Aspas başarılı.
Eyvah.
Site'daki Killjoy'u yakaladığı için kolay bir hücum imkanı tanıyor arkadaşlarına.
Nivera öldü.
Artık retake'i hızlandırırlar mı, bu önemli.
Ok da yok.
Ya yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Main'de de adamları var.
Biraz sıkıştılar sanki. Sadece KO.
Oo, nerede o?
Yanlış görmüyorsam garaj tarafında oynuyor olacak. Şimdi KO pop flash deneyecek ama soulcas'ten bir wallbang var.
Aha. Aha.
Soulcas ikinci skorda buldu burada. Bu retake'i başlatıyorlar. 3 oyuncusu site içinde sıkışmış durumda.
4 ve 3.
Burada yeteneklerle birlikte kullanılabilecek yeteneklerle birlikte bu retake başlayacak.
Oku bekliyorlar değil mi şu an? Evet.
Tabii kontrol etmek istiyorlar öncesinde.
Aynen.
Paranoya kullanıldı.
Ay çok iyi flash.
Sağ taraftaki iki oyuncu o paranoyadan etkilenmiş olsa gerek.
Hadi.
Sova ile de birlikte ilerlemeye çalışacaklar. Less'ten bir skor varsa şimdi bir headshot yolunda iki oyuncu da site arkasında oynamak zorunda.
Çok geç oynadılar lan.
Pancada ve Sacy.
Oğlum flash'la beraber oynadı.
Pas.
Drone'la birlikte oynamaya çalışacak. Gelen sıfır noktasından sonra tabii bu drone'u kullanamıyorlar. Paranoya geldi ama Jett dash'i attı bile. Aspas sıkıntı yaşayacak gibi. Pancada kill'i çıkardı. Link'ten gelen bir skor var. Harika bir flash KO flash'ı açığa çıkan oyuncuyu yakalıyor.
Aha. Aa.
Soulcas Jamppi ikilisinden gelen bu birer kill'le birlikte artık round bambaşka bir boyuta evrildi.
2v2.
Gayet kazanılabilir. Plant almaya çalışacaklar. Soulcas'in denemeleri var. Wallbang'lerle rakibini yıpratmaya çalışıyor. Burada bir başka wallbang denemesi.
Oha.
Jamppi'den çok wallbang hasarı çıkmadı açıkçası.
Oradan geçiyor muymuş lan?
Kapıyı kırmaya çalışacak ve yakındaki Killjoy'u da buldu Jamppi.
Ay.
Oldukça güzel bir deneme. Smoke'tan çıkıyor. Sacy üstüne gidecek Jamppi'nin ama Jamppi çok hazır.
Ay.
Muazzam vuruşlar Guardian'la.
Nasıl silah silah.
Harika bir atılan sıfır noktası.
Açıklama bir ufak beni de kopardı.
Şimdi bununla birlikte Paranoya oldukça etkili.
Bir tane yumruk at.
Site'deki oyunculardan ilki yakalandı. Link'in de site'de olduğu biliniyor. Link headshot'ı var. Kill bulamadı. Üzerine doğru bir patlayıcı da atılıyor. Link kill bulabilecek mi? Patlayıcıdan kurtardı kendini. Büyük bir baskı var. Link buna karşın bir kill buldu.
Helal lan Link sana.
Fakat sonrasında gelen takas less arkalamaya
30 seconds left.
Aspas neler yapıyor?
kalkacak ve burada round'un bittiğini söyleyebiliriz herhalde. Yine ScreaM
Enemy remaining.
Eyvah eyvah.
yakalandı ve Jamppi tek. Tabii Jamppi'yi geçmek zorundalar. Çünkü ellerinde bu noktada Spike
Jamppi yap oğlum şovunu. Seversin.
Down A.
söz konusu main'deki oyuncuların.
<gasps>
Ne kanka?
Jamppi'den Sacy'ye karşı harika bir vuruş.
Ne?
Ve 2'ye 1'e getirdi.
O ne oğlum?
Burada bir taret var. Jamppi nanosürlerden çıkmak zorunda.
10 seconds left.
Tareti kırmadı ve less de bu.
Gergin.
Force var. Bir ulti 2. Direkt
ScreaM izle lan. Jamppi
Oy
oynayacaklar ve
oğlum.
oğlum Jamppi yanıyor.
Jamppi. Bu Aspas'la birlikte saadhak ilerlemeye devam ediyor. Savunma başlangıcında bekleyen bir Omen var. Omen'ın buraya yaklaşmasıyla birlikte bir B split izleyeceğiz sanki. Buraya kullanılan split noktasıyla birlikte yakında kimse olmadığını biliyorlar. ScreaM'den çıkan bir skor var.
Nice lan Jamppi.
Burada Jamppi bir tane daha skor buldu. Çok sakin Jamppi ve kaybedilen eko sonrası,
Aa.
Ölüşe bak, ölüşe bak.
anti-eko sonrası sanki burada bir force kazanacak Team Liquid.
Sol kes.
Büyük bir avantaja sahipler. soulcas.
Çıktı lan.
Smoke'un arkasında beklemede.
Seni Allah kahretmesin ya.
soulcas! Çok basit bir skoru kaçırdı burada soulcas ama ScreaM.
Aa. Aa vurdu ScreaM.
Klasik ScreaM kill'lerinden bir tanesi. Biliyorsun çok sever taramayı
Evet.
30 seconds left.
Phantom'da böyle.
<laughs>
Zaten bir mermilik canı vardı. Son mermi isabetli oldu bu arada. Şans eseri. Pancada da artık sona kalan oyuncu ve bir Omen oyunu yapmaya çalışacak. Site'e doğru gidiyor. Site'de kimse yok. Fakat Pancada'nın üzerine doğru gelen bir paranoya etkilenmedi bundan. Plant'e aldırmayacaklar Pancada'ya kolay kolay.
10 seconds left.
Bir fake verildiğinin farkında Team Liquid. Şimdi iki kişi üstüne koşuyor Pancada.
O. Aman.
Oğlum.
İki oyuncu.
Hayatını kurtardı Karan.
Harbiden hayatını kurtardı ha. Tam şey atıyordu.
12. roundda Link devreye girebilir.
Yanıcı atıyordu adam.
Link'i
You should run.
iyi bir oyunla burada görebiliriz. Ve şimdi atılan bir tecrit var. Yani burada Sova ultisi olduğu için çok şanslı Link.
Bunu bekliyorlardı. Zaten hareketlenmediler.
Bu tecrit kırıldı. Alıkonulabilirdi Link ve şimdi Acaba Link'i kontrol edecekler mi? Pek kontrol edilmiyor. Sova,
Hala Vine'ı kontrol etmediler. Hala Vine olabilir.
Diyor. ScreaM'in attığı bir sıfır noktası daha var. Yani maksimum verim sağladı yeteneklerden. Aldığı info da önemli.
Link, Link, Link.
Şimdi Link kill çıkarmış. Aspas ScreaM'i yakalarken Link'in üstüne gitmeye çalışacaklar.
Aha!
Ekstra bir kill daha geldi Link'ten. Kaçması çok mümkün değil. İstasyonu yakaladı ama bütün arkadaşlarını kaybetti.
Nivera.
Também tá no deles.
E o Jamppi passa correndo, não vai esperar. Vamos ver se o Pancada vai estar esperto. Ele vai tentando quebrar qualquer coisa ali da Killjoy. O Pancada de lado, pega o primeiro, mais dois pra ele.
Que beleza!
Vai, Pancada!
Tô falando!
3 kills, começa bem demais o Pistol. E o Nivera tá miado, hein? E agora, saadhak. De Frenzy consegue punir ali no duelo de robôs. Apenas o Nivera com 7 de vida.
Se nós não olha pra trás, os caras também não olham pro lado no Pistol.
Ainda bem, né? Ainda bem. Mas até certo ponto, cara, que round do Pancada. Parece que eles já estavam imaginando eventualmente uma passagem rápida pro Spike Site da A. Perfeito aqui seria o Nivera não tirar escudo, né, dos jogadores que tem ali, principalmente o... Se bem que todo mundo já tá bem quebrado, não tem tanta coisa assim, tanto nenhum escudo. Então vamos torcer pra ele não eliminar mais ninguém pra ter essa um pontinho de orb de ultimate aí. Pistolzaço da Loud, hein? Que pistol da Loud, less agora.
Entrada vai ser pra A, vai ser de novo pra cima de less e Pancada. Já prepara ali o Manto Sombrio, deixa sua smoke no caminho, vai arriscando ali os disparos. E tem tempo até pra dar um sprayzinho ali na parede. Já tá preparando a smoke pra renovar, né?
É, só que o time da Liquid, acho que eles não pegaram a orb da B, agora eles vão tentar fazer um split. E tem três jogadores da Loud pra cá, né? O setup do less tá tudo pra região da varanda, então vamos ver como que eles vão trabalhar.
Gastou já a paranoia ali o Pancada, vem a entrada, deixa a torreta no caminho. O primeiro a dar cara é o Nivera, pancada neles de novo, mas rapidamente trocado agora pelo Link. 3 contra 3, 9, 8 segundos, a Spike vai ser plantada. Tá longe a equipe da Loud. Esse plant já dá uma economia boa pra Liquid, mas ainda assim é um 3 contra 3. Vamos ver, Aspas, tá miado, Sacy e saadhak vão ter que brilhar. Jamppi já leva o primeiro, fica na desvantagem, Jamppi de novo, ele parece que não erra tiro. E o Sacy no clutch top.
Adledilen bu roundda 5 tane rifle'ları var. Aspas çıkıyor, kill'i alıyor.
Getir bir mutluluk BBL 13 aydır.
Dikkatsiz soulcas'i buldu. Geri kaçmak bir an için mümkün olmayabilirdi ama son anda kendini kurtardı Aspas.
Şu oyunu senin watch partilerin ve BBL Sports sevdirdi be kral. İyi yayınlar. Bu arada Sinjo, Sami ve Shizo'yu BBL'de görmek
İyi başladı.
İyi başladı.
çok güzel. Hoş geldiniz bizim sucuklar.
Round operatörle birlikte Aspas. Jamppi kısadan yaklaşacak orada.
Cansın brom, çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Pancada rakiplerinin infosunu aldı.
Sucuklar.
Buraya kullanılan paranoya ile birlikte Dash geliyor şimdi. Dash sonrası skoru bulamadı yalnız burada Jamppi. Elindeki silah tek atacak bir silah değil.
Jamppi mental damage.
Abi benim bir bağış vardı ama Ferit.
Ama Saadhak'ın elindeki silah onu yapıyor.
Yapma bro, yapma ya.
Headshot'la birlikte skoru buluyor burada.
Abi 60 ya.
Jamppi'yi düşürüyor şimdi saadhak.
Şizofren 10 lira. Afiyet olsun, iyi yayınlar.
Üzerine flash geldi. Kendi de flash picklerini de flash pickle birlikte Nivera'yı yakalıyor.
Sıkıntılı ya bu çocuk.
Neden Şizocu demedi abi oğlum?
1-0 noktası da kullanıldı saadhak tarafından.
Teşekkür ederim Şizo.
ScreaM rakibinin yerini biliyor.
Çok sağ ol canım.
Cum yok mu abi?
Wallbang atsa aslında direkt düşürecek.
Cum. <laughs> O cum.
Şizo cum.
Heh.
Ya wallbang atarken o riski almak istemiyor. Burada bir timing olabilir.
Oğlum şu videoları izle lan kanka.
Flash denemesi. Flash'la birlikte saadhak'ın üzerine gidecek. saadhak burada düşecek.
ScreaM.
İlkini izledim de.
Diğer taraftan ScreaM burada sıkışmış durumda.
Winnable.
Burak attım geldi mi?
Üzerine gelen bir ses var.
Winnable for ScreaM.
Geldi geldi.
Burada Paranoia çok temiz, çok iyi geliyor ve ScreaM'i düşürüyor.
Eyvah.
Link de buradan ilerlemeye çalışırken bir oyuncuya yakalanır mı diye bakıyorum. Link'in yeri de fark ettiler ve pancada.
Karşılaşması onların ilk defa sahneye çıktığını görüyoruz ve Aspas geçtiğimiz rounddan sonra bir de burada bir entry sahibi düşürdüğü oyuncu da Jamppi oldu.
Jamppi bakıyor. Aha Aspas. Aldı entry'yi. Jamppi şu an bak. Eli yanıyordu gitti. Jamppi cooldown'a girdi.
Round'un başlayışıyla birlikte Loud büyük bir avantaja sahip artık. Sacy drone'u kullandı, şimdi K ultisi B'ye doğru kullanılacak. Bundan birçok oyuncu etkilendi. Site'da Killjoy destek bulabilmesi kolay değil. Smoke'tan bilmiyorum çıkmak isteyecekler mi? Killjoy merdivenlerde kalmayı tercih ediyor. Devamında yine bu smoke'lar dağıldığında destek bulabilecek.
Killjoy'un ultisi var mı? Yok.
ScreaM kill almak istedi. Yani 4 kişi bu site'de mücadele etmek çok zor. Wallbang denemeleri var. Less'in de canı azaldı. Şimdi baskı kurmaya devam edecekler ki operatör bu arada hantal kaldı.
<laughs>
Aspas yakalandı. Yine line'daki oyuncuların farkındalar. Paranoya geliyor. ScreaM burada yapacağını yapmalı. Aksi takdirde takımın işi zor. ScreaM kill çıkartamadı. soulcas karşılık vermiş. soulcas'ten 2 kill, 1'e 2'de soulcas yine 4 kill'lik bir round'a ihtiyacı var ama less takasla wallbang'lerle başı.
Fena trade'ler. soulcas!
İşe yaraması evet zaman zaman mümkün olabiliyor. Belki hani %20 ihtimalle.
Mid'de trap vardır diye gitti Jamppi kill arıyor ama ölecek gibi hissediyorum.
Ama gerek yok.
Oo.
Ve şimdi Jamppi saadhak'ı düşürdü ve saadhak'ın burada düşmesi sonrasında Sacy takası almayı başardı.
Jamppi hala yanıyor. Tık bokunu çıkardı.
Jamppi daha fazla ilerlemek istediğinde karşısında saadhak'ı buldu.
O kill'den sonra direkt geri dönmesi lazımdı ya.
Özür diliyorum, Sacy'yi buldu. Bir tecrit var. Bunu kırabilmek Sacy'nin ultisiyle mümkün olabilir ama Sacy ultisini tecrit için harcamak istemiyor. Zaten kaybettiler.
Aha!
Pancada burada yakalanmadı ultiye.
Vallahi yakalanmadı bile.
Son anda Killjoy bloklayabilirdi onu. Öncesinde kill de buldu. İki oyuncu kaybetti Team Liquid. Ve burada bir Sova ultisi doğru yere atılmadı. Şimdi kill bulabilecek mi? Tag yok.
İlk defa Sacy'den kötü bir ulti gördüm.
Tek yok ve 3 kişiyle birlikte bu savunmayı yapmaya çalışacaklar. Less bir skor bulabilirse onun da ultisi gelecek. Onu da unutmayalım. Aspas'ın üzerine kullanılan bir paranoya sonrası işaretlenen bir oyuncu vardı ama skoru çıkaramıyorlar.
Ah! Ah!
Nivera iki tane skor çıkardı orada.
Nivera!
Nivera'nın üzerine giden bir oyuncu var. Nivera orada sıkışmaya devam etti. Sacy skoru buldu.
Sacy.
Link side altında.
Ama
Duyuyor. Killjoy.
Hareketlilik başlıyor. Flash da var. Nanosür açılacak.
Aha.
Jamppi ilerledi. Killjoy'u gördüm, emin değilim. Aspas'ın burada patlayıcı etkisinde olduğunu
Ne?
Oo!
görebiliyoruz. Kapı kapandığı anda
Siktir.
Oy oğlum, nereden vurdu ama?
Oğlum çok iyiydi.
Aspas yine deliğinden mermiyi geçirdi. Bir de Killjoy tercihi, savunma ekibinin üstüne koşmak zorundalar. Üçü de açığa çıkıyor ama kill'i aldılar.
Scream.
Bu kill oldukça değerli. Bu roundu Team Liquid almak istiyorsa bu zorunluydu.
Aldılar ki. TL aldı ki roundu.
Zoraki'ydi. Şok okuyla birlikte iyi de bir hasar var. Yine Aspas yaklaşacak. Deşi olduğunu görebiliyoruz. Operatöre karşı pick almak oldukça tedirgin edici. Team Liquid oyuncuları burada büyük bir baskı altındalar. Özellikle ScreaM'in bu sefer bu pozisyonda kill çıkarması lazım. Yine savunma ekibinde keşif oku bekleniliyor olabilir. Saadhak'ta flash yok.
Salak flash yok.
Yerlerin farkındalar.
Abi.
Saadhak Nivera'yı düşürmeyi başarmış.
Vuramadı lan AP.
Keşif oku geliyor.
Nice.
ScreaM'den başarılı bir vuruş. Sol kez Sacy'yi
Aldı aldı.
Son AP oğlum.
yakalarken Aspas tek başına kaldı. Bu noktada yakındaki oyuncuyu bilmiyor ve
Sevecek.
Nice.
ScreaM'den gelen
Vazgeçti.
Ananı sikeyim, şaka gibi.
drone kullanılmayacak gibi duruyor. Ulti geldi. Bu da olur.
Abi inanılmaz.
ScreaM önden koşacak ve gördü
Nice lan.
Aa!
Killjoy'u rahatlıkla düşürdü. <laughs> Koruma kararı bence gayet <coughs> mantıklı olur. İlk esnada kill erken gelmezse Jamppi market yakınına yerleşecek. Giden mermileri görebiliyoruz. Yerleşti site'a Liquid.
yerleştiler. Burada Flash'la birlikte denemede bulunabilirler. Aspas çok ince bir açıdan kontrol ediyor. Aspas şimdi sol tarafı kontrol etmeyecek.
İnanılmaz.
Jamppi'den gelen bir skor var. Jamppi Guardian'la birlikte hala burada oynamaya devam ediyor.
Lol.
Ah!
Jamppi'den bir skor daha.
Deçi de var.
Jamppi iki mermiyle birlikte <laughs> üçüncü skor da Jamppi'den tek mermisi var.
Oy. O da one tap mi be abla?
Denemede bulunuyor ama Aspas
Koruyacak.
Nasıl kaçacak?
Koruyamadı.
kaçacak hiçbir.
Kaçamayacak. Ultiyle oynamak istedi. Sıfır noktasından sakınıyor oyuncular. Aspas Jamppi'yi düşürerek başladı.
Aspas.
İşte burada cümbüş başlasın.
Çok önemli entry.
Yine bir <laughs> kaos görebiliriz. Uuu, dayı çok sıkıntılı.
Çok problemli bir nokta Judge için.
Oraya drone'la çıkacak ama ya.
Kontrol edilecektir tabi orası.
Ama drone'u timinglerse derdi o.
Tabi edilmeden önce o drone kırılırsa işler çok karışır. İşler çok değişir.
Ya drone oraya bakmadan kırılabilir. İçeri girdi pancada. Kill aldı artık 3 ve 5. Liquid takımı son 50 saniye içerisinde. Bakalım bu hücumu sergileyecek mi Omen? Fake TP veriyor. Bu drone gidecek.
Yok GG.
Nereye bakacak? Yerini öğrendiler.
Drone.
Tek de geldi. Şokoku geliyor. Düşürdüler onu. Aspas'tan gelen bir başka kill ve saadhak.
<laughs> Çalın arkadaşlarından ve bunu
Anladım abi.
Hızlı oyun.
yaparken Sova oynuyor.
Noktada şimdi drone atıldı. Leş.
Eyvah, ScreaM ölmüş.
ScreaM yakalıyor ve Aspas bir başka kill daha, Jamppi Aspas'ı düşürmüş, imkan bulabilecek mi?
Eyvah. Jamppi. Markette Jamppi hala.
soulcas bu ultide kill alabilecek mi?
Sol kes.
Ultiyi kullanmak yerine üzerine gelebilecek bir oyuncular işkillendi.
Alo.
Link'i yakalasa pancada belki her şey bitecekti ama Link burada son bir nefes olmaya çalışıyor takımı için.
Çekecekti.
saadhak. Çok net vuruş.
saadhak'ın aldığı kill'le birlikte tekrar 2 ve 3 ve saadhak burada bütün yeteneklerine Ve ayrıca ultisine sahip.
Duydu short'u. İkisini de duydu.
Bu ultiyi açabilir. Ne plant gelecek.
3 ve 2.
Arkadaşlarının desteğini bekliyor. Sacy arkaya dolanacak. Team Liquid oyuncularının bunu bekleyeceğini pek düşünmüyorum. Burada alınacak pozisyonlar belirleyici olacaktır. Geldi buraya Jamppi.
Aha.
İnisiyatif peşinde. Yakalayamadı rakibine, ilk fırsatı iyi kullanılamamış oldu. Zıplamasını kullanıyor. Arkadan gelen oyuncuya şu anda kimse bakmadı ve beraberinde kullanılan bir flash. soulcas ilkini almış. Yine Sacy'yi kontrol edecekler mi?
Soulcas 2 ve 2.
Bu önemli. Yaklaştı Sacy. Kili buluyor.
Sacy.
Artık 1'e 2'de kaldı. Ve 1'e 2'de şans tanınmadı Jamppi'ye.
GG guys. GG.
13-10 LOUD takımı turnuvada çıktığı ilk karşılaşmada Team Liquid'i
Ninja.